Dünyaya bir mesajım var. Artık yüz yıldır Siyonist Yahudi lobilerinin, emperyalist Hristiyan lobilerinin mazlumları alem İslam ülkelerini, Orta Doğu'yu, Güney Afrika'yı kan gölüne çevirdiler, sömürdüler. Artık sonun sonuna yaklaştık. Onlara tavsiyem Recep Tayyip Erdoğan'ın dünya lideri olduğunu kabullenmeleri ve kendi kabuklarına çekilmeleri. Bunlar bir avuç petrol için, doğal kaynaklarını kullanmak için bu kadar mazlumların ahlarını, gözyaşlarını alıyorlar. Muhalefete sesleniyorum özellikle. Ne olursunuz bir olalım, diri olalım, güçlü olalım. Hep birlikte bu aziz vatanımıza sahip çıkalım.